Doktorluk mesleği yapmak zorunda olan ama doktorluğu sevmeyen doktorlar oluyor. İşte polisliği sevmeyen polisler oluyor. Öğretmenliği sevmeyen öğretmenler oluyor. Dolayısıyla insan sevmediği bir şeyde de başarılı olamaz. Etrafına bir faydası olmaz.
Fayda sağlayamaz.
Bu işte döngü yani maalesef.
Kesinlikle. Fakültelerden, işte meslek seçiminden bir nebze bahsettik ama şimdi özellikle <clears throat> sınavlara hazırlık süreci ve biraz da meslek seçimine girecek olursak, meslek seçiminde öğrencilere buradan neler söylemek istersiniz? Nelere dikkat etmeliler? Çünkü sizin yıllardır birçok öğrenciyle çalışmalarınıza şahidiz ve birçok öğrenciyle birlikte sınavlara hazırlanıyorsunuz aslında kurumlarınızda. Dolayısıyla yönlendirmeleriniz oluyor yine uzmanlarınızla birlikte. Buradan neler söylemek istersiniz? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Öncelikle ailenin meslek seçimiyle öğrencinin meslek seçimine bir müdahale etmek lazım. Bunu şunun için söylüyorum. Belki tekrara düşüyorum, izleyenlerimiz kusura bakmasın ama genelde ülkemizde aileler kendi hayal edip ulaşamadıkları şeyleri çocuklarına empoze ederler.
Çocuklarına mı empoze ediyorlar acaba?
Mesela siyasalda hukuk okumayı çok hayal etmiştir ama kabul görmemiştir ya da o şartlarda kendisi olamamıştır. Çocuğundan çok iyi bir mühendis olacaktır ama siyasal hukuka empoze etmeye çalışır bir kere. Ki bunu çok net ayırmamız lazım. Herkes bir birey. Herkesin farklı yetenekleri var. Kendi içimizde hayal ettiğimiz bir şeyi başkasının hayatına çocuğumuz da olsa empoze etmememiz lazım. Ben de bir babayım. Ebeveynler olarak bizim görevimiz aslında onların doğru yerlerde hedeflerine ulaşmak için destek sağlamak bana göre. Şimdi meslek seçiminde dünyada klişe meslekler var. Evet. Bugün tıp hekimi olmanız, mühendis olmanız, öğretmen olmanız, hukuk bitirmeniz, avukat olmanız evet klişe. Ama çağ değişiyor. Şimdi bunu yaparken şöyle düşünmemiz lazım. Bu yıl üniversite sınavına girecek bir genç üzerinden düşünelim. Ortalama üniversite bölümleri artık 5 yıl gibi bir süreye yaklaştı. Hazırlığı ya da işte bölümün yılının artmasından kaynaklı. 5 yıl sonra dünyada ve Türkiye'de neye ihtiyaç var? Bizi ne bekliyor? Birçok makale yayınlanıyor bununla alakalı. Onları takip etmeleri lazım. Bir kere teknolojiye bu işi uyarlamaları lazım. Yapay zeka diye bir şey çıktı biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte yapay zeka bazı meslekleri elimizden alacak diye konuşuluyor mesela. Ama en nihayetinde onu da yönlendiren bir insan kaynağı olacaksa mesela buna yönelmek lazım gibi bir şey. Buradan da bir tavsiyede bulunalım. Yapay zekanın şu ana kadar çok başarılı olamadığı şey öğretmenlik. O yüzden <laughs> gençleri buradan öğretmen olmaya teşvik edebiliriz.
Teşvik edelim.
Gerçekte de başka bir şey söyleyeyim. Yetenekleriniz ölçüsünde yapabileceğiniz hedeflerinizi birleştirdiğinizde mutlu bir birey olursunuz. Mutlu olduğunuz zaman bunun karşılığında duygusal ve finansal başarı elde edersiniz. Bu da sizi mesleğinize bağlar.
Ne kadar önemli söylediniz aslında.
Yani onun için şunu yapmaları lazım. Ben nerede mutlu olurum ve hangi işin en iyisini yapabilirim kendi yeteneklerine göre. Evet, çok isteriz. Yani biz bunu okullarımızda, kurumlarımızda rehber öğretmenlerle, işte PDR biriminden ya da dışarıdan bazı testlerle destek alarak yapıyoruz. Ama bu sadece bizden ibaret bir şey değil. Yani bu ülkenin coğrafyasında bunlara ulaşma imkanı olmayan çocuklarımız var. Çok yetenekli olabilecek.
Evet.
Dolayısıyla biz devlet olarak gerçekten objektif, tarayıcı bir ölçümleme yaparak insanların gelecekteki ihtiyaçlarını belirleyip o ihtiyaçlara göre de elimizdeki bu cevherlerin yeteneklerini keşfedip oraya yönlendirmemiz daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Hocam siz aynı zamanda bir matematik öğretmenisiniz.
Evet.
Alanınız sayısal matematik. Çok kıymetli bir alan. Öğrencilerin de çok zorlandığı bir alan.
Evet.
Buradan küçük tüyolar vermenizi isteyeceğim öğrenciler için. Ekranları başında çünkü bizi izliyorlar ve matematik dersine nasıl çalışmaları gerektiğini de belki de bilmiyorlar. Bu noktada da özellikle sizden alacağımız böyle küçük tüyolar var mıdır?
Şöyle söyleyebilirim. Mesela bir tarih dersinde Osmanlı dönemiyle işte Cumhuriyet döneminin arasındaki bağ böyle çok birbiriyle ilintili değildir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Mesela Yıldırım Beyazıt dönemiyle Kurtuluş Savaşı dönemi arasında bir bağ yoktur. Yani o konuya çok hakim olmadan diğerinden bir şeyler öğrenebilirsiniz. Bu benzerliği mesela Türkçe'de de nispeten olabilir. Coğrafyada olabilir. Dünya coğrafyasını bilmezsiniz ama işte tarımla alakalı coğrafya konusunu o konuyu bilmeden çalışabilirsiniz. Şimdi ülkede matematik yapılamamasının sebebi şu. Matematik bir zincir sistem. Siz üslü sayılar bilmezseniz köklü bilemezsiniz. Üslü köklüyü bilmezseniz, çarpanları ayırmayı bilmezseniz trigonometri yapamazsınız. Trigonometri yapamazsanız onunla alakalı türevi çözemezsiniz, integrali çözemezsiniz. Şimdi zincir olduğu için, yani bir konuyu bilmeden diğerine geçemeyeceğiniz için matematik zordur aslında. Ama bir konuyu, yani zincirin ilk halkasını geçtikten sonra takip ederseniz, doğru takip ederseniz çok da zor bir şey değildir. Şimdi gençlere buradan bir örnek vereyim kendimden. Anadolu Lisesi sınavlarına hazırlandığımız dönemde ben çok basit bir x'li matematik denklemini çözemeyen birisiydim.
Ama üniversite sınavına girdiğimde üniversite sınavındaki matematikteki 45 sorunun 45'inde doğru cevaplamış olan ve sonrasında da matematik öğretmeni olan birisiyim. Ne yaptım derseniz şunu yaptım. Sadece eksiğimi doğru tespit ettim. Yani ben buna 9. sınıfta fark ettim bunu ve ben öğrendim ki 7. sınıftan eksiğim varmış. 9. sınıftayken gittim 7. sınıf konularına çalışarak oradan alarak başladım.
Çocukların belki de kabul etmediği hocam şu.
Evet.
Biz de bir eğitimci olarak hep onu söylüyoruz. Eksiklerinizi iyi tespit edin. Evet. Ama çocuklar eksik olduğunu düşünmüyorlar. Ben bu konuyu anladım deyip geçiyorlar. Yani dolayısıyla biz de dönüşleri alamıyoruz eğitimciler olarak ve onlara kabul ettiremiyoruz bu durumu. Aslında ne kadar güzel söylediniz. Bir geriye dönüp bana aynı şeyi hiç unutmuyorum, lisedeki öğretmenim söylemişti. Aynen bunu söyledi. Oturup tekrardan bir ortaokul kitabı al ve ortaokuldaki eksiklerini bir kapat demişti. Evet. Gerçekten çok güzel bir noktaya değindiniz.
İşte burada eksiği tespit etmek için de sınav var mı yok mu sordunuz ya, işte o da şey bir şey. Yani sınavdan başarısız olduğunuzda ya da geçer not alamadığınızda dönüp tekrar bakıyordunuz ya, işte sınav onun için önemli.
Evet.
Yani neyle ölçümleyeceğiz mesela? Biz, benim adıma bu avantajlı bir durum. Çünkü ben ve eşim öğretmeniz. Dolayısıyla çocuklarımızın ben matematik anlatırken kendi oğluma ya da kızıma oradaki eksiğini tespit edebiliyorum. Ama herkesin annesi babası öğretmen değil.
Evet.
Dolayısıyla çocuktaki veri ve okuldan gelecek veriyle bir ölçüm yapabiliyor. Siz sınavı da bu noktada kaldırdığınız zaman doğru bir ölçümleme yapamıyorsunuz. Şimdi matematik farklı bir şey. Bir araştırma yapıyorlar. Bütün dersleri, İngiltere'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Bütün dersleri başlangıç seviyesinin çok altında olan bir öğrenciyi alıyorlar. Bu öğrenciyi sadece matematik çalıştırıyorlar. Diğer hiçbir dersi ekstra bir takviye yapmıyorlar. Belli müddet sonra ki bu matematik biraz sabır işi. Yani bugün hemen başladınız, yarın dönüşünü alamazsınız. Yani zamana 3 aylık, 6 aylık zamana yaymanız gereken bir şey.
Fazla soru çözmek gerekiyor belki de pratik yap.
Sonra bu çocuğun matematik netleri artmaya başlayınca diğer derslerinin matematikten daha hızlı arttığı görülüyor. Sosyal hayatındaki ilişkilerinin daha iyi olduğu görülüyor. Ticarete atılma ya da ticari zekasının daha arttığı görülüyor. Kriz anında, yani işte okul ortamında, aile ortamında yani risk yönetimini daha iyi yaptığı gözlemleniyor. Hani böyle bakarsa arkadaşlarımız matematiğe, bu onlar için bir ihtiyaç ve temel ihtiyaç. Bunu gidermek için de nerede bitirdiyseniz oradan alıp devam etmeniz lazım. Başka ekstra hiçbir şey yok.
Genelde şöyle de der ya öğrenciler, hocam bu bizim nerede işimize yarayacak derler genelde ama dediğiniz gibi zaten hayatımız matematik ve o matematik zekasıyla aslında biz daha iyi Türkçe yapabiliyoruz mesela.
Evet. Kesinlikle.
Biliyorsunuz şimdi hocam yeni sınav sisteminde LGS'de özellikle yeni nesil sorular var. Bir matematik sorusu bir sayfa neredeyse ve muhakeme yeteneğine de dayalı aynı zamanda.
Bu noktada öğrenciler nasıl çalışmalı ve yönlenmeli?
Şöyle, hayatta başarılı olmak istiyorsak bize yetecek kadar, çok üst düzeyde değil ama bize yetecek kadar matematik bilmemiz lazım. Bize yetecek kadar matematiği bilebilmemiz için de okuduğumuzu anlamamız lazım. Okuduğumuzu anlayabilmemiz için de Türkçeyi iyi bilmemiz lazım. Şimdi buradan bir tüyo vereyim bizi izleyen gençlere. Böyle o bir sayfalık gözünüzü korkutan uzun uzun sorular, kısacık olan sorulardan daha kolaydır. Kısa sorular daha zordur. Uzun sorular daha kolaydır. Çünkü bir hikayeyle başlar. Siz o hikayeyi doğru takip edip her bir cümlenin sizin için ne anlam ifade ettiğini aşağıya sıralarsanız çözüm kendiliğinden gelir. Dolayısıyla bu yeni nesilde çok görüyoruz bunu. Yeni nesle yeni nesil sorular yaptık ama yeni nesli ona göre yetiştirmiyoruz.
<laughs> Evet.
Şimdi yeni nesile uzun uzun sorular yazıyoruz ama yeni nesile kitap okutmuyoruz.
Evet.
Yeni nesile tabletten ödev veriyoruz. Şimdi burada bir tezatlık var yani.
Evet.
Okuduğunu anlayacak. Okuduğunu anlamadan oradaki bir problemi çözemez. En nihayetinde o bir problem, akademik olarak bir problem ama hayatta da ben sizi dinlemeden sizin probleminizi çözemem. Ya da sizi anlamadan çözemem. Onun için Türkçe temeldir yani. Neden okuma yazmayla başlarız? Yani bir çocuk alfabeyi bilmeden 1, 2, 3, 4'ü 5'i bilemez mi? 2 ile 2'yi toplayamaz mı mesela? Toplayabilir. Birbirinden bağımsız şeylerdir. Ama önce Türkçe öğretilir. Neden? Çünkü bir şeyi okumak, okuduğunu anlamak lazım ki bu fen derslerine ya da matematiğe fayda sağlasın.
Kesinlikle öyle. Aslında çok güzel örnekler de verdiniz. Günlük hayatta öğrencilerle de çok fazla tabii ki bir arada olduğumuz için aslında onların tepkilerini de çok güzel görüyoruz bu noktada. Hepsi aslında biraz daha böyle matematiği gözlerinde çok büyütüyor. Sınavları gözlerinde çok büyütüyor. Ama başarı için özellikle istikrar gerekiyor, tekrar gerekiyor. Başarı için böyle altını çizeceğimiz ne söylemek istersiniz? Başarılı olmak için sınavlarda ve genel olarak hayatta.
Bunu bir çok başarılı bir öğrenci, çok başarılı bir Türkiye'de bilinen bir holdingin patronu, çok başarılı bir bankacı, çok başarılı bir iş insanı, çok başarılı bir doktor üzerinden örneklersek, hepsinde konuları farklı, işleyişi farklı, sistemi farklı ama hepsinde tek bir şey ortak: sürdürülebilir olmak. Bu ne demek? Şu demek. Bir gün 500 soru, bir gün 50 soru, bir gün 300 soru çözmenizin size hiçbir faydası yok.
Çünkü en nihayetinde beyin vücutla beraber şekil alan bir organ.
Evet.
Siz nasıl ki spora gittiğinizde birden 100 kiloluk dumbbell'la çalışmaya başladığınızda kaslarınız tepki veriyorsa, siz birden 3000 soruyla başladığınızda da beyniniz ona tepki veriyor. Vücudu, beyni alıştırmak lazım. Alıştırmak için bir şeylerin sürdürülebilir olması lazım. Her gün 200 soru. 3 ay sonra her gün 400 soru. 3 ay sonra her gün 600 soru. Şimdi sınava giren gençlerimizin ya da işte diğer insanlardan ben çok zeki olduğum için matematiği daha iyi yapmıyorum. Ben sadece daha çok soru çözdüğüm için yapabiliyorum. Daha çok olay gördüğüm için, daha çok işlem yaptığım için yapabiliyorum. Bu yani ayrım burada aslında. Dolayısıyla sürdürülebilir bir programınızın olması lazım. Eskiden bize rehber öğretmenler bir program hazırlardı.
Hı hı.
8.30'da kalk, 40 dakika çalış, 10 dakika ara ve kimse uyumazdı.
Saatli bir program ve kimse uymazdı.
Çünkü <laughs> uyulabilecek bir tarafı yoktu esasında. Eğitim kişiye özel bir şeydir.
Evet.
Yani sizin tepkisel durumunuzla benimki farklıdır. Sizin beyninizin açıklık saatiyle benimki farklıdır. Sizin dinlenmeye ihtiyaç duyduğunuz zamanla benimki farklıdır. Yani siz spor yaparak boş zamanınızda enerjinizi boşaltabilirsiniz. Ben kitap okuyarak boşaltabilirim.
Evet.
Dolayısıyla bunu herkese yayamazsınız zaten. Sorun burada. Ama o kadar genç ve büyük bir nüfusa sahibiz ki bunu kişiselleştirip herkese ayrı bir model yapmanın da imkanı yok. O zaman bir ortak müşterekte buluşarak bunları yapabiliyorsunuz. Onun yolu da şu. Bir, insanlar ders çalıştığı için sporundan, dolaşmasından, kitap okumasından taviz vermesine gerek yok. Aynı anda 4-5 tane şeyi yapabiliriz. Sadece spor yapmamız gereken saatte ders çalışmayıp, ders çalışmamız gereken saatte kitap okumamamız lazım. Vücudumuzu, kendimizi buna alıştırmamız lazım. Yani aslında benliğinizde bir ilkenizin olması lazım. Bu başarıyı getiriyor.
Çok doğru. Şimdi hocam okul ve meslek seçiminde aile etkisinden kısaca bahsetmiştik.
Evet.
Ama ben özellikle bu özel okulda dahil olmak üzere veliler ve işte biz eğitimci olarak da ayrıca veliler nelere dikkat etmeliyiz bir özel okul seçiminde ya da bir okul seçiminde özellikle?
Sevgi Hanım, bu göreceli bir kavram aslında. Bunu sektördeki, yani ben de sonuçta aynı işi yapan birisi olarak söylüyorum. Sektördeki insanların taleplerine göre değişiyor. Mesela örneklendirelim. Bir veli profili ya da öğrenci profili var ki sadece güvenliği esas alıyor. Yani çocuğu kapıdan bırakıp akşam alana kadar kafam rahat etsin deyip okul seçen bir şey var, kesim var.
Çocuğun akademik olarak ben öyle çok zorlanmasını istemiyorum. İşte ikili ilişkileri iyi olsun, sosyal becerileri iyi olsun diye bir tercih noktası var. Bir de işte diyor ki benim çocuğum işte çok olimpik havuzuna, işte buz patenine vesaire okulda çok güzel bir kafeteryasına gerek yok. Akademik olarak çocuğum donanımlı olsun deyip tercih yapan da bir yer var. Şimdi hangisi doğru derseniz hepsi doğru. Hangisi yanlış derseniz hepsi yanlış baktığınız zaman. Şimdi onun için aileler bunu planlarken aslında çocuğun yeteneklerine ve kendi ekonomik koşullarına göre değerlendirmesi lazım. Bu bahsetmiş olduğum ki çeşitlendirebiliriz. Bu üç modelde de 2 artı 2'ye 5 diyen, biz aslında gözümüzle duyuyoruz diyen bir kurum yok. Yani hepsinde temel şeyler aynı.
Hı hı.
Bunu seçerken tek bir şey var. Çocuğa ne kadar faydalı olduğu. Bizim ülkemizdeki ters yanlışlardan bir tanesini söyleyeyim mesela. Dünyada matematikten kötüyseniz matematikten özel ders aldırılmaz. Matematikte iyiyseniz daha iyi olsun diye özel ders aldırılır. Bir şeye yeteneğiniz varsa ondan daha da gelişin diye takviye yapılır. Bizde biraz daha tersi bir durum var. Bunun sorunu şu aslında. Asgari düzeyde herkesin bilmesi gereken bir temel eğitim verdikten sonra insanların yeteneklerine göre okul seçmeleri daha mantıklı bir şey. Yani bugün işte güzel sanatlarda okuması gereken bir çocuğu Ankara Fen Lisesi ki yani Türkiye'nin en iyi liselerinden bir tanesidir.
En iyi liselerinden biri.
Oraya verdiğinizde mutsuz olabilir. Çünkü bu ilgi alanıyla alakalı bir şeydir. Eğer uzun vadeli dedim ya bir eğitim modelinin başarısı, uzun vadeli bir projeksiyon çizdiğinde çocuğunun isteğiyle beraber gelecekte yapmak istediği meslek neyse, hayatını sürdürmesini istediği meslek neyse, onu oraya götürecek argümandır okul aslında. Ona göre okul seçmesi lazım. Bunun bir doğrusu yok. Yani ben size diyemem ki evet bu olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Sadece şunu söyleyebilirim. Gerçekten ülkemizin değerlerini kaybetmemiş, o Cumhuriyete bağlı, Atatürk'e bağlı, aidiyet duygusu olan, o eski insanların aralarındaki ilişkileri kuvvetli olan, o bağların kopmadığı okullar tercih etsinler. Hani bunu söyleyebilirim.
Hı hı. Kesinlikle çok haklısınız.
Çünkü hangi mesleği yaparsanız yapın, günün sonunda hayata atılıyorsunuz.
Aslında eğitim ve öğretim diyoruz biz tümüyle.
Evet, evet.
Yani eğitim ailede başlıyor, okulda devam ediyor değil mi hocam?
Aynen. Öğretim de öyle.
Dolayısıyla eğitim kurumuna biz çocuğumuzu emanet ettikten sonra da orada hem iyi bir eğitim hem de iyi bir öğretim almasını istiyoruz. Bu noktada da söylediğiniz şey çok kıymetli. Biz çocuğumuzu teslim ediyoruz ama gerçekten orada ne kadar iyi bir eğitim alıyor bunu biliyor muyuz ya da biliyor olmamız gerekiyor aslında bir veli olarak.
Şöyle bir yanılgıya kapılmasın aileler. Kendileri evde çocuklarına veremediklerini okulda alması için okula göndermesinler.
Çok doğru.
Hiçbir okul anne baba kadar çocuğuna ihtiyacı olan değeri veremez. Bakın bunu çok net söylüyorum.
Çok doğru.
Yani anne babalıktaki görevlerindeki açıkları gidermek için çocuklarını okullara, özel okullara ya da işte diğer kurslara göndermek çok yanlış bir yöntem. O açlığı çocuk dünyanın en iyi okulunda, en iyi ortamında kapatamaz. Biz, yani ben de dönem dönem belki buna dahil olabiliyorum ama bizim yaptığımız en büyük yanlışlardan bir tanesi son dönemde bu. Biz istiyoruz ki sabah başını okşayalım, sevelim, üzerine giydirelim, kahvaltısını bile evde yapmasın, okulda yapsın. Gitsin işte akşama kadar orada ödevini de yapsınlar, etütünü de yaptırsınlar. Akşam da işte gelsin, birkaç saat işte vakit geçirelim, sevelim. Sonra işte piyanoya gönderelim, gitara, yüzmeye gönderelim. Bir hafta sonu dolu, oradan oraya, oradan oraya gönderelim. Çocuğu bir de öyle boğalım. Kendimiz de büyük şehirlerde oralara götürürken işte yolda, trafikte stresine girelim, sorun yaşayalım. Çünkü hayat böyle bir şey değil yani.
Hı hı.
Genelinde baktığınız zaman. Bu doğru bir şey değil. Bir insan her şeye yeteneği olmaz. Her şeyden biraz olabilir ama her şey ultra yeteneği olmaz. Yani onlar bir, şimdi şey diyorlar ya, robotlar insanların yerini alacak diye.
Evet.
Buna gerek yok ki, biz zaten robotlaştırdık insanı.
Maalesef.
Yani çocuk sabah 7'de kalk, okulda kahvaltını yap, işte 6'ya kadar okulda kal, ödevlerini yap, geri gel, biraz bizle otur, işte bir saat özel hakkın var, sonra uyu, hafta sonu seni buraya, buraya, buraya. Zaten yani robotların hayatta yerimizi almasına gerek yok ki. Biz zaten robot yaptık çocukları yani.
Eğitimci olarak
Burayı şöyle kapatayım. Bir büyüğümden duymuştum bunu. Aşırı sevgi ve ilgi sevgisizlikten daha tehlikelidir demişti. Bu çağ anne babalarımıza benim nacizane tavsiyem, öyle çok da bu işleri böyle büyütmemek lazım. Aşırı ilgi ve işte prens prensesler yetiştirmememiz lazım. Hem ülke koşulları hem de hayat öyle değil çünkü.
kesinlikle çok doğru söylediniz.